Öyle hakkını helal et demekle hak helal olmuyor. Musallaya geldiğinizde birileri vekaleten asaleten hakkınızı helal edin, ben de helal ettim, bunu kargoyla gönderin gitsin, böyle bu iş temizlenmiyor. Bir dostun dediği gibi ey insan, Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Çektirdiğin kadar çekersin. Ağlattığın kadar ağlarsın. Üzdüğün kadar üzülürsün. Ne ektiysen onu biçersin. Bozkır'ın şairin ifadesiyle can yakma, kalp kırma, senin de gül benzin solar bir gün. Her canlının kalbi Allah'a bağlı. Herkes ettiğini bulacak bir gün. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacaktır. Unutmayın ki aldığınız ahları da aldığınız duaları da bir gün yaşayacaksınız. Öyle bir hayat yaşayın ki ah almayın. Ah alıp da seni Allah'a havale ediyorum duymayın. Siz siz olun da dua alın, seni Allah'a emanet ettim desinler. Ama dikkat edin, öyle bir hayat ki, öyle bir dünya ki, kardeşim hakkını bana helal et. Edeyim de benim çektiklerim ne olacak? Benim üzüldüğüm ne olacak? Hani atalar der ya, kurt kışı geçirirmiş ama yediği ayazı unutmazmış. Senin yüzünden nice geceler uykusuz kaldı. Senin yüzünden nice gözyaşları döktü. İştahı kaçtı, huzuru bozuldu. Bunlar ne olacak? Hakkını helal et. O kadar basit bir cümle ki. Sıradan bir cümle. Dökeceksiniz, kıracaksınız, ağlatacaksınız, inleteceksiniz. Ondan sonra da hakkını helal et diyeceksin. Dur bakalım. Öyle helallaşmak kolay mıdır? Canı yanan sabretsin. İçi yanan sabretsin. Bir gün o içindeki ah, o içindeki yangın seni yakanın tepesine bomba olup düşecektir. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak.